Avrupa Birliği tarafından aday ülkeleri üyelik sürecine hazırlama, birlik mevzuatı uyum çalışmalarına destek olma, üyelik için gerekli teknik ve idari altyapıyı güçlendirme amacıyla katılım öncesi mali yardım yani IPA programı kapsamında Bakanlığımız 2007 yılından itibaren Bölgesel Kalkınma Bileşeni altındaki çevre sektörü için tahsis edilen AB fonlarının yönetimini sağlayan program otoritesi ve 2011 yılından itibaren de projelerin ihalesi, uygulaması ve ödemesinden sorumlu sözleşme makamı olarak görev almaktadır. Programlama dönemi 2014-2020 yıllarını kapsayan ve uygulama dönemi 2026 yılı sonu itibariyle tamamlanacak olan IPA 2 dönemi için yürütmekte olduğumuz proje paketinin adı ise Çevre ve İklim Eylemi Sektör Operasyonel Programı'dır. Her ne kadar AB hibesi 335 milyon avroya düşmüş olsa da gerçekleştirilecek 21 adet altyapı projesi ile 3 milyonu aşkın vatandaşımıza daha AB standartlarında çevre altyapı hizmeti sağlanacaktır. IPA 1 döneminde ağırlıklı olarak hayata geçirilen çevre altyapı projeleri ile nüfusun hayat standardı yükseltilmiş, toplum sağlığı iyileştirilmiş ve çevre korunmuştur. IPA 2 dönemi Çevre ve İklim Eylemi Sektör Operasyonel Programı'nın genel amacı, vatandaşlarımızın çevresel altyapıya erişimini arttırarak vatandaşların yaşam kalitesini yükseltmek, doğayı toplum yararına korumak, iklim değişikliğinin etkilerinin azaltılması ve iklim değişikliğine uyum konusunda kurumsal kapasitenin güçlendirilmesiyle ülkenin sürdürülebilir kalkınmasına katkıda bulunmaktır. Özetle biz bu projeleri sadece ülkemize yapılan bir yatırım olarak değil, gezegenimize ve dolayısıyla geleceğimize yapılan ortak bir yatırım olarak değerlendirmekteyiz.